Merhaba. E F T yani iğnesiz akupunktur yöntemiyle enerjimiz nasıl artar? Lütfen beni izleyin. Birinci yapmamız gereken köprücük kemiğimizin üzerine parmak uçlarımızla vuruşlar yapmak. Buradaki tiroid bezlerini harekete geçiririz bu vuruşlarla. bir dakika ile üç dakika arasında bu vuruşları yapabiliriz. İkincisi, köprücük kemiğinin altına yine parmak uçlarımızla vuruşlar yaparız. Çok basit bir yöntem. Bu vuruşlar bizde endorfin hormonunun salgılanmasına sebep olur. Yani mutluluk hormonlarının salgılanması sebep olur. Bu vuruşlar ne zaman yapılabilir? Üşüdüğümüz zaman bu vuruşları yapabiliriz. Kendimizi yorgun hissettiğimiz zaman bu vuruşları yapabiliriz. Ve en önemlisi, sabahleyin güne hareketli, zinde başlamak istiyorsanız bu vuruşları yapabilirsiniz. Ne zaman yapamazsınız? Uyumadan önce yapmayın. Çünkü uyumadan önce bu hareketleri yaparsanız uykunuz açılır. Sağlıklı, neşeli, mutlu günler dilerim.